Evet, kafa topu oyunuyla şu anda karşı karşıyayız İbrahim Bey'le. Evet İbrahim Bey.
Yaklaşık dört aydır e, oyunu güncelliyoruz. Yani daha önce dört ayı vardı. Ortalama sekiz ay sürdü bu oyun. E, oyunun arayüzü tamamen değişti. Şu anda hani görüyorsunuzdur muhtemelen. E, oyunda e, çok istediğiniz market kısmı geldi. E, her maç yaptığınızda galip geldiğinizde altın kazanıyorsunuz ve bu altınlarla karakterlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Karakterlerinize yeni kramponlar, aksesuarlar, formalar alabiliyorsunuz. Hızlıca oyunu gösterelim.
Yani istekler doğrultusunda güncellemeler yaptınız.
Kesinlikle ve geliştirmeler yaptık. E, oyunda gösterelim. Şu ekran önemli. Bu ekranda maç içinde kullanacağımız özellikleri seçiyoruz. Ee, bunu da çok istenen bir özellikti.
Bana hangisini öneriyorsunuz burada özellik olarak?
Hepsi iyi bir özellik. Yani buzlanmayı alabilirsin.
Bakalım, tamamdır.
Üç tane seçebiliyorsun.
Tamam, ben bir tane seçtim şimdilik.
Özellikleri buradan kullanıyoruz.
O arkada Google reklamları.
<laughs> Bende İzmo reklamı var. Ee, özellikle buradan kullanıp işte rakibi direkt buzlayıp rahat rahat gol atabiliyoruz.
<laughs> Buzlama seti miymiş?
Şu e, özel şut
Oo.
ateşli gidiyor.
Yalnız yani misafiriz de hiç acımıyorsunuz.
Kesinlikle. Çünkü sekiz aydır sabah akşam bu oyunu oynuyoruz. Ee, bir de şöyle bir istek vardı. Ee, şut alttan aşağıdan şut vurma konusunda sıkıntı olduğu söyleniyordu. Biz bunu e, üstten şut ve alttan şut olarak iki butona böldük. İster alttan ister üstten vur, vurulabiliyor.
O şimdi daha güzel olmuş.
Diğer bir özellik mesela kale büyütme. Kaleyi büyüttüm şu an. Kendi kendine gol attı zaten.
Oo.
Ee, daha baştan söylediğim gibi şuradan ses yollayabiliyorduk. Tabii karşı tarafın sesi açık olması lazım. Buradan ses gönderebiliyor.
Evet, benim şu anda sesim kısılı olduğu için.
Evet.
Ama yeni güncellemede o da var.
Ee, evet.
Güzel.
E, taraftarlara dikkat ederseniz yani şöyle bir e, oynadıkça taraftar sayınız artıyor. E, yeni bir başlayan birinde tribünler boş ama e,
Oo. Taraftarlar daha gerçekçi olmuş. Eskisinde insandan daha farklı.
ya diğer oyunda grafiklere çok e, özenmemiştik açıkçası. Daha fazla oyunun oynanabilirliğine önem vermiştik. Burada biraz grafikleri de değiştirdik. Oynanışa da önem verdik.
Ya siz anlatırken ben de fırsattan istifade iki gol.
İki tane gol olmuş ama <laughs>
Ama kendi kaleme de.
yani şu an e, yenebileceğini zannetmiyorum. Dediğim gibi sabah akşam test edip oynadığımız için.
Yok yok, tabii ki de zaten. Ya ben de fark yememe ümidiyle oynuyorum.
Ama şöyle söyleyebilirim, e, içimize sinen bir oyun oldu. Yani biz bile oturup oynarken eğlendiğimiz için e, umarım o diğer oynayanlar da aynı şeyi hisseder. Biz oyundan gayet umutluyuz. E,
Yalnız şey yani e, böyle eski Atari tipini e, en profesyonel şekliyle yansıtan bir oyun olmuş. Hani eskiyi de böyle birazcık iade etmiş gibi. Yani görüntü kalitesi önceki haline göre oldukça güzel.
oyuna göre geliştirdik. İşte oyun bitiş ekranına böyle bir ekran geliyor. İstersek tekrar rövanş oynayabiliyoruz. İstersek de menüye dinlenebiliyoruz. Oyun genel konsepti bu şekilde.
Fark yemediğime sevindim. Abi bir maç daha yapabiliriz.
Tamam, yani istiyorsan problem yok.
Yani bu sefer hatta direkt böyle e, maça odaklanabiliriz.
Hatta ben karakterimi de değiştireyim. Farklı bir karakterle oynayayım.
Benimki Neymar'ı andırıyor. Hatta Neymar yani bence.
Ben Balotelli'yi alayım.
E, o zaman Kafa Topu'nun yeni güncellemesini e, bekleyenlerin beklediğine değecek.
E, umarım biz öyle düşünüyoruz. Umarım onlar da aynı şeyi düşünür.
Yani ben de sıkı bir e, takipçisiydim hani oynayanı. O yüzden ben değeceğini düşünüyorum. Özellikle online olaraktan. Yani abim benim otuz yaşında doktor. E, akşamları Anıl hadi kafa topuna gel diye <laughs> bana mesaj atıp.
Yani biz de çevremizden böyle tepkiler alıyoruz. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Hatta bazen hani oyunu bizim yaptığımızı bilmeyip beni bu oyuna davet eden arkadaşlarım bile oldu. Bu da çok hoş. Ee,
Ya bu bir başarının göstergesi zaten yani açıkçası.
yani oyun sevildi. Oyun sevildiği için de zaten biz geliştirmeye çalıştık. E, bu arada sen de hiç bilmiyorsun. Bence abi seni yeniyordur.
Yok yok. Ben, ben, ben büyük ekranda oynamaya alışık olduğum için genelde böyle tablet ve benzeri.
Bak şimdi gol atamadık. Havada buzladık seni ama gol atamadık.
Oo.
Ve gol.
Geldi. Evet, bu sefer İzmo ve Webtekno e, billboardları mı diyeyim artık, hani reklam panoları da e, göründü.
Evet.
E, şimdi biraz güncelleme olunca herhalde ben de eski haline gibi bir bahaneyle.
dört sıfır acı bir skor.
Ya keşke az önceki skorda bıraksaymışım yani, hazır fark da azken sizi anlatırken yakalamıştık. Yani şey hani e, kullanıcıya gerçekten hitap eden bir oyun. Yani Flappy Bird gibi bir, e, bir şey varken hani Flappy Bird gerçeği. O yüzden bu daha bir ilgi çekici olmuş açıkçası.
Ya, ya <laughs> Flappy Bird e, Milli Piyango çekilişinde büyük ikramiyeyi kazanmak gibi bir şey. Çünkü Flappy Bird'den sonra ben mobil yapacağım, çok büyük paralar kazanacağım diyen kitle çoğaldı ama dediğim gibi Milli Piyango'da büyük ikramiyeyi kazanma şansı vardı ve o arkadaşa vurdu.
Evet.
Ee, daha gerçekçi olmak lazım. <laughs> Daha iyi yatırımlar, daha iyi şeyler düşünmek lazım. Çünkü Flappy Bird klonlarıyla milyonlar kazanacağını düşünen bir nesil yetişiyor şu an.
Ve aynen onu diyecektim. Hani dediğiniz gibi klonları türedi çünkü oldukça.
Evet. Yani şu oyun şu an e, sadece dört kişilik bir ekip tarafından sekiz ayda yapıldı. Hani çok basit işler değil bunlar. E bir de o tarafından bakmak lazım. E, yani umarız bir Flappy Bird çıkar ama e, biraz zor.